Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir durum.
Papi henüz bir yaşında. Balıkesir'de geçirdiği bir trafik kazası sonucu sol arka bacağını kaybetti.
Filmlerde falan görürsünüz. Atlar bacağı kırıldığı zaman bunun kemiği kaynamayacak. E, çocuklar gibi ağlaya ağlaya ızdırap içinde e, bu can verecek. Bunu istemediği için sahibi çok sevdiği atını çekiyor, tabancasını vuruyor veya ilaçla uyutuyorlar.
Ama Papi'nin başına gelen bu olmadı. O çok daha şanslıydı ki karşısına önce hayırsever bir veteriner çıktı.
Ciddi bir kırık olduğu için bir veteriner hayrına bacağını ameliyat etmiş, yaşama ihtimali olabilir diye. E, çok riskli bir ameliyat çünkü Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir durum bu durum.
İşte mucize de bundan sonra yaşandı. Papi ameliyatın ardından Ankara'ya getirildi ve Türkiye'de bir ilk gerçekleştirildi. Papi yaklaşık dört aydır bu anı bekliyordu. Bugün yeni protez bacağına kavuştu ve bundan sonra rahat rahat koşup oynamaya devam edecek.
İnsana nasıl protez takıyorsak insanlar için kullandığımız malzemeyi at için de kullandık. Terleme olayı vardı. Onun protez üzerinde hava sirkülasyonunu sağlayacak delikler, kumaş üzerinde açtığımız deliklerle bu terleme olayını da kaldırdık.
Aslında hiç de kolay olmadı Papi'ye bacağını kazandırmak. Uygun bir protez yapabilmek için Eskişehir'den gelen Niyazi Çapa ve ekibi defalarca yolları aşındırdı. Ama sonunda herkesin yüzü gülüyordu.
Ayağına uygun, önce yarasının iyileşebileceği bir atel yaptı. Daha sonra bir protez yaptık, denedik. Ama ayağı yaralı olmasından kaynaklı e, protezi takamadı. Protez e, daha sonrasında küçük kaldı çünkü bu süreç içerisinde de büyüdü. E, şu anda işte ikinci protezi takılacak.
Bu ameliyat sadece Papi için değil, dünyadaki tüm hemcinsleri için de hayati önem taşıyor.
Bundan sonra bacağı kırılan bir e, atın vurulmasına veya uyutulmasına gerek yok.